Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün günlerden 15 Ekim Pazar. Hafta sonunuz umarım keyifli geçiyordur. Keyifli, güzel bir hafta sonunu geçirmeniz dileğiyle bol şanslar diliyorum. Yani dilimin kenarında bir yara var. Yani inanılmaz derecede. Yani o yüzden var ya, zor video çekiyorum gerçekten ama yılmıyoruz, devam ediyoruz. Video çekmeye devam ediyoruz. Herkes açık bir şekilde bugün de İstanbul tahminlerimi burada yayınlayacağım. Yani dilimin tam kenarında olduğu için dişime değiyor ve her konuştuğumda acı çekiyorum değerli dostlar. O yüzden emek veriyoruz. Yani canımız acıya acıya video çekiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın değerli dostlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yani şu çektiğimiz çileye değer en azından. Herkese bol şanslar diliyorum. İstanbul tahminleri güzel, zevkli, büyük koşulara şahit olacağız. Bugün için Haralar koşusu var, Zühtü Erişen koşusu var. Bayağı yani iyi yarışları izleyeceğiz bugün için. Kanuni Sultan Süleyman koşusu var. 3 tane açık yarış izleyeceğiz bugün için İstanbul'da. Güzel yarışlar olacak. Ben hemen tahminlerime başlıyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz eğer bizi bu arada unutuyordum az daha. Twitter'dan, yani yeni adıyla X uygulamasından ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Şöyle oluyor. Mesela ben şimdi burada video çekiyorum. Ben normal hava koşullarına, normal piste göre yorumluyorum atların koşmasını. Fakat mesela bir yağmur yağışı oluyor son dakika, hava bozuluyor. Instagram ve Twitter'dan diyorum ki YouTube'da dün böyle böyle tahmin vermiştim ama bu adları da ekleyin diye oradan paylaşıyorum değerli dostlar. Hem Instagram'dan hem Twitter'dan. Aynı Emir Analiz ismiyle bizi hem Twitter'dan, X yani uygulamasından yeni ismiyle ve Instagram'dan Emir Analiz yazıp bizi bulabilirsiniz. Aynı direkt Emir Analiz. Hiçbir şey yazmanıza gerek yok başka. Sadece düz bir şekilde Emir Analiz yazarak bizi X uygulamasından yani Twitter'dan ya da Instagram'dan bulabilir ve takip edebilirsiniz değerli dostlar. Onları da söyleyeyim. Bizi Instagram ve X'ten takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Oradaki kullanıcı adlarımız da direkt Emir Analiz. Tıpkı YouTube'da olduğu gibi. Şimdi değerli dostlar tahmine başlıyoruz. İstanbul'da birinci koşudan birinci altılıyı izleyeceğiz. Saat 2'de başlıyor. Şartlı 4 yarış, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 4 numaralı Charlotte Maiden isimli safkan. Vedat Abiş dersinde koşacak. Bu safkan bu gruba birkaç gömlek üstün durumda. 4 numaralı Charlotte Maiden.
Baktığımız zaman son yarışını Vedat Abiş'le kazandı Ankara'da 1400'de. Çok formu gelişmiş olan 4 numaralı Shade Maiden ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim ise son yarışını yine kazanan 3 numaralı Nordic Lights isimli safkan Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Nordic Lights da son yarışını kum pistte kazandı. Gayet başarılı bir birinciliğe imza atmıştı. Bugün için de yine formunu devam edebilir çim pistte. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 2 numaralı Brave the Storm isimli safkan Ayhan Kurşun'la izleyeceğiz. Son yarışını kum pistte ikincilik yaptı. Bir önceki startında çim pistte harika bir birinciliğe imza attı. 2 numaralı Brave the Storm. Bu safkanda form durumu oldukça yüksek. Koşuyu kazanmaya yakın görünüyor. 4-3-2 sıralamasıyla geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan Maiden yarışa. İki yaşlı İngilizler 1600'e çim pistte koşacaklar. Sizlere yine burada 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim, yani bu arada son zamanlarda gördüğüm en az safkan koşan Maiden. Yani en az atlı Maiden'ı izleyeceğiz. Maiden yarışını izleyeceğiz. Bu da garip gerçekten. Sanki bir kısa vade yarışı gibi. Ama Maiden yarış. 4 numaralı Serdar'ı Ekrem isimli safkan Akın Sözen'le benim ilk şans vereceğim isim oldu. Yarış hayatına çim pistte başladı bu safkan. Tatlı bir ikincilik yaptı. Sonrasında kum pistte denendi ilgilileri tarafından ve üçüncülük yaptı. Bugün için tekrar sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Mesafe yapacağını düşündüğüm safkan iyi koşacaktır. Zaten Akın Sözen de bu safkanı çok iyi tanıyor. İki yarışında da o bindi. Bugün için üçüncü yarışını koşacaklar beraber. 4 numaralı Serdar Ekrem de mutlaka yazılmalı. Zaten ilk şans vereceğim isim favori. İkinci şans vereceğim isim ise 5 numaralı Dunganga isimli safkan. Ayhan Kurşun'la start alacak. Zaten Ayhan Kurşun Adil Mertkaya ekürüsüne binmeyi seviyor ama bu atı daha önce hiç binmedi. Bugün için ilk defa binecek. Ben Dunganga'ya iyi geleceğini düşünüyorum Ayhan Kurşun'un. Yani iyi bir şekilde koşacaklar. Derdini anlayacak bence Ayhan atın. O yüzden 5 numaralı Dunganga da şans verilmeli. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 1 numaralı Abdül. Gökhan Kocakaya bu safkana 4 defa koştu bu safkan yarış hayatı boyunca. 3 defa Gökhan Kocakaya bindi. İkisinde ikincilik, birinde de üçüncülük yaptılar beraber. Abdül bugün için daha uygun bir grup bulmuş. Gökhan Kocakaya ile bu sefer meydana veda etmeye yakın. 4-5-1 şeklinde 3 safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da 1. altılı ganyanın 3. ayağı olan şartlı 4 yarışa. Aynı zamanda 7'li plasenin de ilk ayağı burası. İki yaşlı İngilizler 1300'de sentetik pistine koşacaklar. İki safkanla buraya geçmeyi düşünüyoruz. İlk olarak 5 numarada Al Kız. Yarış hayatının ilk defa kum pistine, sentetik pistine çıkacak. Al Kız bence kum piste daha yatkın bir safkan. Daha iyi koşacaktır bugün için. Al Kız mutlaka yazılmalı. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 2 numaralı Tarquinio. Halis Karataş'la izleyeceğiz. Tam bir kum atı.
Daha önce Halis Karataş bu safkanı hiç binmedi. Bugün için ilk defa binecek. Ben iyi bir koşu çıkarmalarını bekliyorum. 2 numaralı Tarquinio da benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. 5-2 şeklinde iki safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ilk ayağındayız değerli dostlar. Handikap 16 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 2400 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Nefes yarışı olacak burası. Yani kalite, dirayet yarışı olacak. Bakalım kim kazanacak. Ben burada sizlere toplam 6 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim son yarışını ölçü almadığım 1 numaralı Boz Hayat. Aprentisi Adem Celan'la izleyeceğiz. Adem Celan'la bu safkanın ilk koşmasını bekliyorum. 1 numaralı Boz Hayat sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanmaya yakın görünüyor. İkinci şans vereceğim isim ise 3 numaralı Baba Tahsin. Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz. Son startlarında güzel bir üçüncülük yaptı bu safkan. Çim pisti de seviyor. Özcan Yıldırım'la koşuyu kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise 6 numaralı İzmir Nefesi. Sadık Altay'la izleyeceğiz. Son startını kum pistte kazanmıştı. Form durumu iyi olan İzmir Nefesi bugün de iyi koşacaktır. Dördüncü şans vereceğim isim ise 7 numaralı Diotome. Adem Aslan'a 4 gün önce iyi bir koşu yaptılar ve kazandılar. Tatlı bir sürpriz yapmışlar o gün için. 7 numaralı Diatome Adem Aslan'la bir kez daha koşuyu kazanabilir çim pistte. Benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim 2 numaralı Mir Kızım. Berkan Çıla ile izleyeceğiz. Berkan Çıla bu safkanla hep o biniyor diyebiliriz aslında. Yani daha önce İstanbul'da 1900'de kazanmışlığı bile var Berkan Çıla'nın. Zaten son 3 startında onunla beraber almış. Son startlarında bir kere Kadir Tokaçoğlu binmiş. Onun haricinde neredeyse son 6, son 7-8 startında hep Berkan Çıla ile izlemişiz Mir Kızım'ı. Bugün içinde sevdiği aprantisiyle sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanabilir. Tatlı bir sürpriz yapabilir. 7. 6. ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı Özerdem. Ahmet Çelik dersinde izleyeceğimiz Özerdem. Ahmet Çelik iyi bir form tuttu cezadan sonra. Özerdem'e de koşuyu kazanabilir. Özerdem'e çimi seven safkanlardan ve mesafeyi seven safkan yine mutlaka çarpı atılmalı. 1, 3, 6, 7, 2, 4 şeklinde toplam 6 safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın 5. ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağındayız. Ve günün en önemli koşularından ilkine geçiyoruz. Zühtü Erişen koşusu kupası. Grup 3 dişleri izleyeceğiz. 3 yaşlı İngilizler 1600'e çim pistte koşacaklar. Bu önemli koşuyu kazanmak için. Sizlere burada ben toplam 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 11 numaralı Operasyon. Gökhan Kocakay ile izleyeceğiz. Operasyon gerçekten kaliteli ve kumaşlı bir safkan.
Son yarışında Ankara'da grup 1 koşuda sürat koşusunda en gerideydi neredeyse. İzleyenler bilir. Alihan birinci olmuştu. Fakat Alihan'ı neredeyse bir 50 metre daha olsa yakalayıp geçecekti. Operasyon çok kaliteli, çok kumaşlı olduğunu bizlere son startında gösterdi. Sürat koşusunda harika bir yarış yaptı. En arkadan en öne yine o gün de üzerine Gökhan Kocakaya vardı ve bu jokey etkisi gerçekten. Yani Gökhan Kocakaya değil de o gün için başka bir isim binmiş olsaydı operasyonu yarışta geriden harika bir sprint atıp gelemezdi. Ve nefes yarışı, yani sürat yarışı, o yarışta en arkadan gelip Alihan'ın arkasında bitirmek öyle kolay iş değil. O yüzden operasyon bugün için bu yarışın en net favorisidir. Son yarışında harika koşmuştu. Yani düzlüğe çıkarken en arkadaydı ve yarışın bitiminde neredeyse Alihan'ı geçecekti. O derece geldi. İzleyenler ne demek istediğimi anlamıştır. Operasyon favori. İlk şans vereceğim isim koşuda kazanmaya en yakın isim ve koşuda kazanırsa hakkıyla kazanacaktır. İkinci şans vereceğim isim ise 1 numaralı Artemise Gentle. Artemise Gentle isimli safkan. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Safkan'ın sonuç startı gayet başarılı. Bu yarışı kazanmayı başarabilir. Kazanmaya da yakın görünüyor Artemise Gentle isimli safkan. Akın Sözen'le iyi bir yarış yapabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise 12 numaralı Sydney Star isimli safkan. Halis Karataş'la izleyeceğiz. Bu safkanın son startı gayet başarılı. Bu yarışı kazanmaya yakın görünüyor. 12 numaralı Sydney Star'da benim üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim ise 8 numaralı Lady Capella. Ahmet Çelik dersini izleyeceğiz. Ahmet Çelik bu safkanla daha önce hiç buluşmadı. Fakat bu safkan 1900'de son startında Ankara'da güzel bir yarış yaptı. Berat Abiş vardı o gün için üzerinde. Lady Capella bu yarışta kazanabilir. Yani mutlaka şans verilmeli. Biraz sürpriz gibi duruyor ama Ahmet Çelik bu safkanı fotoya atabilir. Son olarak 5. ve son şans vereceğim isim ise 10 numaralı My Pretty Girl. Mehmet Kaya biliyorsunuz favori olursa özellikle maiden aşamalarında pek getiremiyor safkanları. Yani bunu bilenler vardır aranızda diye düşünüyorum. Maiden'da veyahut da favori olunca Mehmet Kaya safkanları bir getiremiyor gibi bir şey oluyor. Yani neden oluyor bilmiyoruz. Ama Mehmet Kaya yani iyi bakın şöyle son koşularına mesela. İzmir'de olsun, işte başka bir yerde olsun. %50, %60 AGF'ye falan binince ama kendi atları hariç yani kendi atlarına binerse getirme şansı var. Ama kendi atını binmezse getiremiyor yani. İnatla getirmiyor. Favori getirmiyor bu kardeşimiz, Mehmet Kaya kardeşimiz. Bugün için My Pretty Girl sürpriz konumunda gibi görünüyor şu anda. Mehmet Kaya bu safkanla tıpkı Gazi'de olduğu gibi, Urfa Aslanı'nda yaptığı gibi yarışı tabiri caizse çalabilir My Pretty Girl. Yani değişik koşu sergileyebilir. Mehmet Kaya bu şekilde özellikle bu koşularda kendi atlarına, Selim Kaya'nın atına biniyor. Amcasının olduğunu zannedersem atın sahibi. Yani Urfa Aslanı'nın da sahibi aynı zamanda My Pretty Girl'ün sahibi Selim Kaya. Ama Jockey Selim Kaya değil, onu söyleyeyim bir kere. Hani şimdi belki öyle zannedersiniz Jockey Selim Kaya'nın atı mı diye. Hayır değil arkadaşlar.
Mehmet Kaya Urfa Aslan'da yaptığı gibi My Pretty Girl'de aynı taktiği uygulayıp ilginç bir yarış sergileyip koşuyu çalabilir tabiri caizse. Mehmet Kaya biraz kurnaz bir jokey. Özellikle kendi atlarına bindiği zaman. O yüzden mutlaka yazalım. Sürpriz yapabilir. 11, 1, 12, 8, 10 şeklinde toplam 5 safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın son ayağına, ikinci altılı ganyanın ise üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dostlar. Haralar Koşusu Kupası Grup 1 mücadele 3 yaş Araplar 1400'e sentetik pistte. En önemli diğer koşudayız. Haralar Koşusu. Burada sizlere günün en sağlam banko adayını önermek istiyorum. Yani bu grupta çok net bir favori var. O da 11 numaralı Zincir Koparan. Vedat Abiş dersindeki Safkan bu yarışı çok kolay bir şekilde kazanacaktır. Belki de yani Zincir Koparan'ın hayatı boyunca kazanabileceği en kolay yarış bence. Çünkü hiçbir ciddi rakibi yok. Ya bugün için kendisini zorlayacak hiçbir ciddi rakip yok. Zincir Koparan için her şey lehine ve bu yarışı Vedat Abiş'le belki de tuta tuta kazanabilir. Bir resmi geçit yapabilir yani. Zincir Koparan için mesafe, pist, jokey her şey uygun. Hava, saha, pist. O yüzden bizlere tek atmak düşüyor. 11 numara Zincir Koparan günün en sağlam banko adayıdır değerli dostlar. Tek atarak geçiyoruz. Geçmeden önce şunu söyleyeyim. Birinci altılı ganyanı 11 numaralı Zincir Koparan noktalamış bulunmaktayız. Birinci altılı ganyanı umarım kazanmıştır. Umarım başarılı olmuşuzdur. Devam ediyoruz. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayına geçtik değerli dostlar. Bir diğer önemli koşu, hatta en önemli koşu Grup 1 mücadele Kanuni Sultan Süleyman Koşusu Kupası. Burada da sizlere yine bir tek önereceğim. Bugün için denk mi geldi bilmiyorum ama iki tane büyük koşuda iki tane banko ve ikisini de kazanmasına çok olumlu bakıyorum. Burada da tekim form durumu inanılmaz iyi olan Ahmet Çelik ile start alacak olan ve yine form durumu iyi olan Deniz Efe. 7 numaralı Safkan Ahmet Çelik de zaten bu Safkan yağmur yağış demeden kazanmaya devam ediyor. Son startında pist ağırdı ve Deniz Efe o startını çok kolay bir şekilde kazandı. Ahmet Çelik vardı yine üzerinde. Bugün için de hava iyi görünüyor. Durumuna şimdi baktığımız zaman hava durumu İstanbul için. Deniz Efe Ahmet Çelik'le bu yarışı tabiri caizse kıpırdamadan kazanabilir. Tam sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Safkan çim pistte de iyi koşuyor ama İstanbul'da sentetik pisti bir başka koşuyor gerçekten. Mesela en son kazandığı sentetik pist yarışında yanında rakip yoktu. O gün için Özcan Yıldırım vardı üzerinde ama sentetik pisti yani yalayıp bitiyor diyebiliriz Deniz Efe için. O yüzden bize tek atmak düşüyor. 7 numaralı Deniz Efe yine tuta tuta çok rahat bir şekilde sevdiği jokey ile kazanmaya devam edecektir diyoruz. Ve tek atarak geçiyoruz İstanbul'da. Altılı Ganyan tabela ayağına, ikinci altılı ganyanın 5. ayağındayız. Handikap 22, 3 ve yukarı İngilizler 1400'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam 5 safkan önereceğim.
İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Çakırdağlı Ayhan Kurşun'u izleyeceğiz. Son iki startı gayet başarılı. İkinciliklerinin ardından bugün için birinciliğe kavuşabilir. Ki artık zamanında geldi. Uygun da bir grup bulan Çakırdağlı koşuyu kazanmaya yakın. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı Avalanche Cem Altun'la izleyeceğiz bu safkanında. Yine Cem Altun'la bu safkanda iyi bir koşu sergileyebilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise 5 numaralı Full Torsi. Gökhan Kocakaya'yla izleyeceğiz yine safkanı. Son startında çim pistte kazanmıştı. O gün için üzerinde yine Gökhan Kocakaya vardı. 5 numaralı Full Torsi Gökhan Kocakaya'yla koşuyu kazanmaya yakın diyebiliriz. Dördüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Big Prize Adem Aslan'la izleyeceğiz. Son startında yaptığı ikinciliği harikaydı. Uzun bir aradan sonra böyle bir yarış yaptı. Bugün için bomboş kilosuyla Adem Aslan'la Big Prize sonlarda etkili gelip koşuyu kazanabilir. Dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise yine hafif kilosuyla 7 numaralı Mesmerizit Hakan Yıldız'la koşuyu kazanmaya yakın görünüyor. 1, 3, 5, 6, 7. 7 numaralı Safkan daha çok çim pisti seviyor ama ben bu pistte de iyi işler başaracağını düşünüyorum. Çünkü bir kere koştu, üçüncülük yaptı bu Safkan yakın dönemde. Sentetik pistte İstanbul'da. O üçüncülüğünü beğenmiştim. O yüzden şans verilmesi gerekiyor. 1, 3, 5, 6, 7 şeklinde toplam 5 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da. Günün son koşusuna, 9. ve son koşudayız. Handikap 15 yarışta kapanış yapacağız. 4 ve yukarı Araplar 1400'e sentetik pistte koşacaklar. Burada sizlere toplam 3, 6, 7, 8 safkan önereceğim değerli dostlar. 8 safkanla kapanışı yapacağız. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Darlöy. Serkan Yıldız Apranti kardeşimizle izleyeceğiz 1 numaralı Darlöy'ü. Etkili koşu bekliyorum Darlöy'den. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Turbo Dizel. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Son yarışın çim pisti dördüncülüğü var. Bence Safkan yavaş yavaş eski forma dönüyor. Bugün için yine sentrik pistte de iyi koşmasını bekliyorum Turbo Dizel'in Akın Sözen'in dersinde. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Abone Mustafa Çiçek'le yine iyi bir koşu yapmasını bekliyorum. Dördüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Çiçek Hanım Ahmet Çelik'le. Son startını ölçü almıyorum Safkan'ın. İki yarış yani son iki yarışını gayet beğendim. Son yarışını ölçü almazsak diğer yarışlarında üçüncülük ve ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için özlediği birinciliğe Ahmet Çelik idaresinde kavuşabilir. 5 numaralı Çiçek Hanım sevdiği pist ve mesafede. Beşinci şans vereceğim isim 6 numaralı Savaşçı Tay Eray Çizik'le son startında yaptığı dördüncülüğü gayet iyiydi. Bugün için Eray Çizik kardeşimizle başarılı apranti kardeşimizle Savaşçı Tay'da koşuyu savaşarak kazanabilir. 6. şans vereceğim isimse 7 numaralı Şehzade Görkem Özçelik dersindeki Safkan. Görkem Özçelik bu Safkan'ı habire zorluyor ama hep zorluyor ama bir türlü etkili koşu yapamıyor. Bakalım bugün için bu grupta uygun bir grupta bulmuş sayılır. 7 numaralı Şehzade nasıl koşacak? 8 yaşındaki Safkan, tecrübeli Safkan Görkem Özçelik'le koşuyu kazanabilir.
7 numaralı Şehzade 6. şans vereceğim isim oldu. 7. şans vereceğim isim 8 numaralı Yeşilkale. Hışmarsik dersindeki Safkan. Son iki yarışındaki ikinciliği gayet başarılı. 8 numaralı Yeşilkale'de Özdireği birinciliğe bugün itibariyle kavuşabilir. Sert jokeyi Hışmarsik'le koşuyu kazanabilir. 8 numaralı Yeşilkale benim 7. şans vereceğim isim oldu. 8. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Uçan Kuzey. Ali Kaçmaz'da tatlı bir sürpriz yapabilir. Son yarışında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. Ben çok beğenmiştim. 9 numaralı Uçan Kuzey'de mutlaka yazın derim arkadaşlar. Ali Kaçmaz dersinde 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde toplam 8 safkan yazarak İstanbul'da günün kapanışını yapmış bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer videoyu buraya kadar dinlediyseniz, yani sonuna kadar dinlediyseniz videoyu, lütfen yorumlarda sonuna kadar dinledim yazabilir misiniz? En azından sayımızı bilelim. Hani bakalım videoyu kaç kişi sonuna kadar dinlemiş. Bunu yazarsanız yoruma sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar dinleyenlere özellikle. Sağ olun, var olun. Minnettarım size gerçekten. Çok teşekkürler. Adana tahminleri var biliyorsunuz. Akşam Adana tahminleri içinde bizlere WhatsApp'tan üye olabilirsiniz. Adana tahminlerini WhatsApp grubumuza paylaşacağız. Adana tahminini de almak isterseniz bizlerden WhatsApp'tan sadece mesaj yollayabiliyorsunuz. 552 871 05 78 numaralı telefona WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı yollayabilirsiniz. Üyelik ücretimiz 150 TL. Üyelik süremiz de bir ay. WhatsApp grubumuza Adana tahminleri içinde mesaj atabilirsiniz ve sadece Adana tahminleri değil, yani Adana tahminini alıp bir ayda süreniz başlamış olur. WhatsApp grubumuza da üye olmak isteyenleri bekleriz. 0552 871 05 78 552 871 05 78 552 871 05 78. Bu telefon numarasına yalnızca WhatsApp'tan mesaj yollayabilirsiniz. Üye olmak istiyorum yazıp WhatsApp'tan bizlere mesajınızı yollayabilirsiniz. Eğer WhatsApp grubumuza da üye olmak isterseniz üyelik ücretimiz 150 TL. Süremiz de bir ay. Dediğim gibi bu verdiğim telefon numarasını normalden aramayın, ulaşamazsınız. Sadece WhatsApp telefonu. O yüzden bizlere WhatsApp'tan sadece mesaj yollayabilirsiniz. WhatsApp grubumuza da katılmayı isterseniz sizleri de hepinizi bekliyoruz. Herkes davetlidir WhatsApp grubumuza. Dediğim gibi Instagram ve Twitter'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni adıyla X uygulamasından bizleri takip edebilirsiniz. Emir Analiz yazarak Instagram ve X uygulamasından bizleri bulup takip edebilirsiniz değerli dostlar. Bulabilirsiniz. Dediğim gibi son dakika bir değişiklik olursa oradan güncelliyoruz. O yüzden takip etmenizi öneririm. Instagram ve X uygulamasından. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim. Yarın akşam bir kez daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.